Bu meydandan geçtik. Hrant'ı toprağa verdik.
Hrant Dink'in öldürülüşünün yedinci yılında binlerce kişi Agos'taki anma etkinliğine yürümek için Taksim Meydanı'nda toplandı. Binlerce kişi polis barikatının çekilmesinin ardından hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz diyerek yürüdü. Hrant Dink'in suikaste kurban gitmesinin yedinci yılı nedeniyle Hrant Dink'in arkadaşları Taksim'de bir araya gelerek Agos'a yürüdü. Yürüyüşe C H P Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu, Halkların Demokratik Partisi Eş Başkanı Ertuğrul Kürkçü, gazeteci arkadaşları ve binlerce seveni katıldı.